Doctor Strange 14 milyon geleceğe baktığında ya gördüğü tek tehdit Thanos değilse, ya Strange gelecekte Tony Stark'ın Doktor Doom'a dönüştüğünü görüp onu henüz kahramanken durdurmak zorunda kaldıysa, Avengers Doomsday için ortaya atılan en sağlam, en beyin yakan teorileri incelediğimiz serinin ikinci videosuna hoş geldiniz. Doktor Doom'un Avenger'ları teker teker avlamasından, yaşlı Steve Rogers'ın sakladığı o korkunç sırra kadar her detayı konuşacağız. Bu videodan sonra Robert Downey Jr.'ın o maskeyi takmasına asla eskisi gibi bakamayacaksınız. Hazırsanız başlayalım.
Bu videoyu hazırlamak büyük bir irade gerektirdi. Peki bedeli ne? Sadece bir beğeni. İyi seyirler.
İlk teorimiz çocukluğumuzun kahramanlarına veda etmeye hazır olmayanları derinden sarsacak. Teoriler ve sızıntılar diyor ki Doktor Doom filmin ilk kısmında efsane karakterleri katledecek. Tobey Maguire'ın Spider-Man'i gibi dokunulmaz sandığımız karakterler Doom'un gücünü kanıtladığı birer kurban olacak. Hatırlayın Infinity War nasıl başlamıştı? Evrenin fiziksel olarak en güçlü karakterlerinden biri olan Hulk, Thanos'tan dayak yemiş ve çuval gibi yere serilmişti. Loki ve Heimdall da basit bir şekilde kurban oldular. Amaç bize Thanos'un şakası yok mesajını vermekte. Sinema literatüründe buna Worf etkisi deniyor. Mantığı çok basit. Yeni gelen kötünün ne kadar büyük bir tehdit olduğunu anlatmak için seyircinin yenilmez sandığı bir karakteri veya objeyi daha ilk saniyede harcamak. Tıpkı Thor Ragnarok'ta Hela'nın Mjolnir'i cam gibi tuzla buz etmesi gibi. İşte teoriye göre Avengers Doomsday çok daha vahşi bir güç gösterisiyle başlayacak. Doom teaser'da gördüğümüz X-Men ekibini ve hatta Tobey'nin Spider-Man'ini sanki sinek avlar gibi tek hamlede sahneden silebilir. Yine başka bir sızıntı filmin başlarında Wolverine'le Spider-Man'in evreninin karşı karşıya geleceğini ve yok olacağını söylemişti. Yani efsane karakterlere bu filmde veda ihtimalimiz çok yüksek. Çünkü zaten Secret Wars sonrasında hiçbirisiyle alakamız kalmayacak. Özellikle Logan, Deadpool ve Wolverine ve No Way Home filmleriyle birlikte bu karakterlere zaten duygusal vedalarımızı ettik. Yani hikaye açısından artık harcanabilir konumdalar. Düşünsenize bir yanda X malikanesi yanıyor, diğer yanda Tobey Maguire Doom'un karşısına çıkıyor ve saniyeler içinde yok ediliyor. Bu hem izleyiciye bu adam Thanos'tan bile daha tehlikeli mesajını verir, hem de o kalabalık oyuncu kadrosunu eleyerek Secret Wars öncesi asıl MCU karakterlerine yer açar. Sıradaki teorimiz Avengers Endgame'in o meşhur final sahnesine, o bankta oturan yaşlı Steve Rogers'a bambaşka ve karanlık bir açıdan bakmamızı sağlıyor. Teori şu: o bankta gördüğümüz yaşlı Steve sadece geçmişte Peggy ile yaşayıp yaşlanmadı. O aslında Avengers Doomsday ve Secret Wars olaylarını bizzat yaşadı. Hayatta kaldı ve sonra oraya geldi. Teoriye göre olay şöyle işliyor. Steve geçmişe döndüğünde yeni bir zaman çizgisi yarattı. O evrende 2012'yi, 2018'i ve nihayetinde 2026'yı yani Doomsday dönemini gördü. Çoklu evrenler birbirine çarpışmaya başladığında Steve'in mutlu mesut yaşadığı o evrende bu felaketten nasibini aldı. Belki o zaman çizelgesinde 616 evreni yok oldu ve Steve son anda bizim ana çizgimize geri döndü. Bu teori Steve'in neden o kadar derin bir huzur ama aynı zamanda tarif edilemez bir yorgunluk içinde olduğunu da açıklıyor. Ama işin korkunç tarafı da tam burada başlıyor. Eğer Steve bunları gördüyse Sam'i ve Bucky'yi neden uyarmadı? Cevap Doctor Strange'in Tony'ye olacakları söylememesiyle aynı mantıkla yatıyor olabilir. Zaman akışını bozmamak. Steve olayların yaşanması gerektiğini, kazanmanın tek yolunun bu yıkımdan geçmek olduğunu biliyordu. O bankta Sam'e kalkanı verirken aslında gelecekte kazandıkları senaryoda ne olacağını bilerek veriyordu. Yani Kaptan Amerika arkadaşlarını kurtarmak için belki de vicdanını susturup o korkunç sessizliği seçti.
Bu teori teknik olarak mantıklı. Çünkü Russo kardeşler yazarların aksine Steve'in geçmişte yeni bir zaman dalı yarattığını doğrulamıştı. Yani o dalda Doomsday yaşanmış olabilir. Fragmanda gördüğümüz o bebek Steve'in mutlu sonu değil, aslında büyük bir trajedinin kanıtı bile olabilir. Burada bir parantez açalım. Bu filmler çekilirken Doktor Doom fikri yoktu. Yani o sahneler spesifik olarak bu amaçla çekilmedi biliyoruz. Ama Marvel açık kapı bırakmayı seviyor. Geçmişte A sebebiyle çektikleri bir sahneye yıllar sonra aslında o B sebebiyle olmuştu diyebilirler. Ve hikaye buna engel değil. Bunun en büyük kanıtı Loki'nin asası. En başta içinde bir sonsuzluk taşı olması planlanmamıştı. Aynısını sürekliliği bozmayacak tüm teoriler içinde yapabilirler. Bunu aklınızda bulundurmanıza fayda var. Geldik belki de MCU tarihindeki en sarsıcı, Tony Stark hayranlarını fena şekilde üzecek olan o devasa teoriye. Tony Stark aslında bir Doktor Doom varyantıydı. Şimdi sıkı durun çünkü bu teori gerçekten inanılmaz. Aslında çoklu evrenin genelinde Robert Downey Jr.'ın yüzüne sahip olan kişi Tony Stark değil, bizzat Victor Von Doom. Yani anlamayanlar için hani biz Doktor Doom Tony Stark'ın yüzüne sahip diyoruz ya, aslında olay böyle değil. Tony Stark Doktor Doom'un yüzüne sahip. Çoklu evrenin %99'unda o dahilik, yüz ve hırs Latverya'nın hükümdarı Doktor Doom'u yaratıyor. Bizim 20 yıldır izlediğimiz 616 evreni ise aslında koca bir çoklu evren içindeki en büyük anomali. Bizim evrenimizde bir şeyler ters gitti ya da çok iyi gitti ve o yüz bir diktatör olmak yerine Iron Man olup evreni kurtaran bir kahramana dönüştü. Bizim Tony Stark'ımız milyarlarca Doom varyantı arasındaki tek ve en özel istisnaydı. Bu gerçekten inanılmaz güzel bir teori. İnşallah filmde bunu işlerler. Düşünsenize ekibimiz Doom'la karşılaşıyor, Tony Stark geri döndü sanıyorlar ama Doom onlara diyor ki sizin tanıdığınız o kahraman sadece bir hataydı. Bu teoriyi destekleyen çok mantıklı bir teori daha var. Teoriye göre Doctor Strange aslında Infinity War'da evreni Thanos'tan kurtarmadı. Tony Stark'tan kurtardı.
Zamanda geleceğe gittim. Alternatif gelecekleri görmeye.
Kaç tanesini kazandık?
Bir.
Evet, bundan 5 sene önce belki bu çok saçma bir fikirdi ama Doktor Doom bu yüze boşuna sahip değil. Doktor Strange'in o meşhur 14 milyon ihtimaline bir de bu gözle bakalım. Biz hep sandık ki Thanos'un yenildiği tek senaryo Tony'nin öldüğü senaryoydu. Ama teori diyor ki hayır. Thanos'un yenildiği ama Tony'nin hayatta kaldığı başka senaryolar da vardı. Ama Strange özellikle Tony'nin öldüğü senaryoyu seçti. Peki Tony Stark yaşasaydı ne oluyordu? İşte önceki teorimizden de zaten bir şeyler anlamışsınızdır. Tony'nin Age of Ultron'daki o meşhur paranoyasını, o korku dolu sözlerini iyi hatırlayın.
Dünyanın etrafında bir zırh görüyorum ben. Buna neden ihtiyacımız olduğunu anlamaman komik.
İçindeki o kontrol manyağı, o dünyayı koruma takıntısı asla bitmedi. Teoriye göre Tony eğer Endgame'den sağ çıksaydı durmayacaktı. Dış dünyadan gelen tehditleri, incursion'ları, Kang'leri gördükçe daha da sertleşecek, teknolojisini büyüyle birleştirecek ve o zırhı örmek için özgürlükleri yok eden bir diktatöre dönüşecekti. Yani Tony Stark yaşarsa kaderi Iron Man olarak kalmak değil, yavaş yavaş Doktor Doom'a evrilmekti.
Ben de yenilmezleri öldüren adam.
Strange gelecekte tam olarak bunu gördü. Tony'nin evrenin en büyük koruyucusu değil, en büyük zalimi olduğu o karanlık gelecekleri izledi. Bu yüzden Strange çok zor bir seçim yaptı.
Tony Stark'ın henüz bir kahramanken, bir efsaneyken veda ettiği tek senaryoyu seçti. Bu hamle sadece Thanos'u durdurmak için değil, Tony'nin elini kana bulamasını ve bir tirana dönüşmesini engellemek içindi. Akıllara Kara Şövalye filmindeki o efsanevi söz geliyor. Ya kahraman olarak ölürsün ya da kötüye dönüştüğünü görecek kadar uzun yaşarsın. Robert Downey Jr.'ın yeni filmde Doom olarak dönmesi de bu yüzden tesadüf değil. O Strange'in engellemeye çalıştığı o karanlık geleceğin ta kendisi. Bizim Tony'miz bir kahraman olarak öldü ama çoklu evrenin başka bir yerinde hayatta kalan Tony, dünyayı kurtarmak isterken onu demir yumrukla yöneten Doktor Doom'a dönüştü. Son teorimiz Doktor Doom'un o devasa Battle World'ü neyden, daha doğrusu kimlerden inşa edeceğini açıklıyor. Hatırlarsanız Deadpool ve Wolverine filminde bağlayıcı varlık diye kritik bir kavram öğrendik. TVA bize demişti ki her evrenin merkezinde o gerçekliği bir arada tutan, o evrenin kalbi sayılan kilit bir kişi var. O kişi ölürse evren dengesini kaybediyor ve yavaş yavaş çürüyerek yok oluyor. Bu teoriye göre Doktor Doom'un büyük planı tamamen bu bağlayıcı varlıklar üzerine kurulu. Teori diyor ki Doom çoklu evrenin artık kurtarılamayacak kadar hasta olduğunu ve Loki'nin çabalarının yetersiz kaldığını anlayan tek kişi. Amacı tüm evrenleri tek tek kurtarmak değil, onları yok edip küllerinden tek ve mükemmel bir dünya yani Battleworld'u kurmak. İşte Doom bu yeni dünyayı bağlayıcı varlıkları avlayarak inşa edecek. Evrenleri ayakta tutan bu özel kahramanları tespit edecek. Wolverine gibi, Spider-Man gibi artık hangi evreninki kimse çapa görevi gören karakterleri kendi evrenlerinden koparıp alacak. Bir evrendeki bağlayıcı varlığı aldığınızda o evren istikrarsızlaşır, savunmasız kalır ve yok olması kolaylaşır. Doom bu karakterleri ya öldürecek ya da Battleworld'e götürüp onları yeni dünyayı bir arada tutan canlı sütunlar olarak kullanacak. Geri kalan trilyonlarca insanı ve çürük evrenleri ise hiçliğe terk edecek. Sallıyorum Dünya 616'nın bağlayıcı varlığı Doctor Strange ise bu evrenden sadece onu alacak ve diğerleri hiçliğe gidecek. Şu anda Doomsday'de olması potansiyel bir sürü karakter olduğu için bu senaryoyu kullanmaları gerçekten mantıklı olurdu. Ama çok fazla karışıklık olacağı için böyle bir şey yapabileceklerini zannetmiyorum. Evet, teoriler bu şekilde. Açıkçası Tony Stark'la Strange arasındaki bu bağlantı benim favorim oldu. Düşünsenize yaklaşık 20 yıldır kahraman sandığımız adam aslında evrenin en büyük tehdidinin iyi huylu bir anomalisiymiş. Eğer bu teoriler hoşunuza gittiyse Doomsday teorilerinin ilk partına kartlardan ulaşabilirsiniz. Orada da çok sağlam teoriler vardı. Doomsday'in aslında çoktan yaşandığını ve Tony Stark'ın evlatlık olabileceği ihtimalini anlatmıştım. Peki siz bu teoriler hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce Strange başından beri tüm bu olacakları biliyor muydu? Yorumlarda tartışalım. Doomsday teori videolarının devamı için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşene dek kendinize iyi bakın, hoşçakalın.
Buraya kadar izleyip abone de olduysan arkana yaslan ve güneşin doğuşunu izle. Eyvallah.